Oh, sevgilim, her şey o kadar güzel ki. Ne bekliyorsun Nihat? Gelini kucağında taşımayacak mısın içeri? Zaten hiçbir zaman nazik bir erkek olamadı Bahar Hanım. Yasemin'im ben. Adımı duymuşsunuzdur herhalde. Biliyorsunuz, Nihat sık sık şehir dışına iş seyahatlerine çıkardı. Ne o? İçeri girmiyor musunuz? Ah, ayaklarım! Ne saçma bir alışkanlık ayakkabılarımı çıkarmak. Nihat ayaklarımı çok beğenirdi. Tabii, fabrika sahibi olmak başkadır.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim, anlıyor musun? Defol! Çık dışarı! Çık dışarı! Çok zaman önce onunla aramızda her şey bitmişti Bahar. Ayrıldığımızı söylesene ona!
Bana da ne yalanlar uydurmuştun. Tamamen ondan ayrıldığını söylemiştin. Babası ölünce işler değişti değil mi?
Lütfen Bahar.
Duymak istemiyorsun bunları değil mi? Babası senden nefret ediyordu. Seni kovacaktı fabrikadan.
Bizim bunu dinlememiz için bir sebep yok.
Bir yere gitme Nihat, dur! Her şey sandığın kadar kolay değil Nihat. Yoluna çıkanlar sırasında ölseler bile umurunda değil senin. Nasıl öldürdün onun babasını? Kimsenin aklına gelmezdi bu. Ama beni unutuyordun.
Dur yapma, bırak onu!
Evin anahtarları bunlar. Bundan sonra ihtiyacım olmayacak.
Ben de kullanmayacağım bu anahtarı Nihat.
Ne demek istiyorsun?
Konuşmak istemiyorum şimdi. Sadece gitmek, uzaklaşmak istiyorum.
Fakat gidemezsin. Karımsın sen benim.
Karın mı?
Evet, karım. Seni küçüklüğünden beri severdim, bilirsin.
O küçük kız büyüdü artık Nihat. Küçük Bahar'ın gözleri açıldı artık.
Biraz istirahat etmen lazım Bahar. Sabah başka türlü düşüneceksin. İnan bana.
Sabah burada olmayacağım ben. Gidiyorum.
Dinle beni Bahar. Aylardır ne onu ne de başka bir kadını gördüm. Sarhoştu, çok öfkeliydi. Yalan söylüyordu.
Ben gidiyorum Nihat.
Buna izin vermeyeceğim. Anlamadığım bazı şeyler var Bahar. O fabrika için çok uzun zaman bekledim ben. Çok çalıştım. Babanın benden hoşlanmadığını, hatta alay ettiğini biliyordum. Fakat her şeye rağmen katlandım. Çünkü bütün ümitlerim fabrikadaydı benim.
Bırak gideyim!
Hayır. Ne hakaretlerle karşılaştığım halde gitmedim ben. Sen de gitmeyeceksin. Fabrikayı yeniden canlandırdım. Baban mahvediyordu fabrikayı. Ona engel olacak kimse yoktu. Fakat ben her şeyimle savaştım ve onu durdurdum. Uzun zaman, çok uzun zaman bekledim Bahar, anlıyor musun? Ve bugün benim karımsın. Öyle de kalacaksın.
Olanlara ben de üzüldüm. Fakat birlikte unutacağız her şeyi.
Gereksiz Nihat. Artık hepsi gereksiz.
Ne demek istiyorsun?
Sevginin bütün söyledikleri gerçekti değil mi?
Neler söylüyorsun Bahar? Bitkinsin, her şeyi karıştırıyorsun. Şimdi istirahat et biraz. Yorgunsun ve karnın aç. Arabada yiyecek var. Onu alıp geleyim ben.
Benim cesedimi arıyorlar. Bütün bu insanlar benim öldüğümü sanıyor. Onlara olanları anlatmam lazım. Nihat'ın beni öldürmeye çalıştığını söylemeliyim. Fakat bana inanmazlar. Yasemin biliyor her şeyi. Onu bulmalıyım. Ancak o yardım eder bana. Görünmemeliyim. Yasemin'i buluncaya kadar ölü olarak bilmeliler beni. Ancak böylece emniyette.